Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle I E L T S sınavının Speaking kısmı hakkında konuşuyor olacağız. Şimdi size çok güzel bir web sitesi önereceğim. Birlikte bu web sitesine bakacağız ve bu web sitesini nasıl kullanabileceğinizi bir nevi size göstereceğim. Siteyi nasıl kullanacağınızı öğrendikten sonra kendi kendinize deneme sınavı çözebileceksiniz. Ücretsiz bir site, yani ücretli kısımları da var ama ücret ödemenize gerek yok. Şimdi beraber bakalım. Sitemiz I E L T S online tests nokta com. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi bu site I E L T S'e yönelik deneme sınavları yayınlayan bir site ve benim göstereceğim kısımlar ücretsiz olarak kullanılabiliyor. Web sitesine girdiğinizde karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. I E L T S Exam Library diyor. Buradan deneme sınavlarını seçebiliyorsunuz. Mesela Reading ile başlayalım. Şöyle üstüne bastığımızda tabii web sitesine üye olmanız gerekiyor öncesinde ve dediğim gibi ücretsiz bir web sitesi. Bir şeyi ödemenize gerek yok. Ücretsiz olarak kayıt olabiliyorsunuz. Girdikten sonra böyle deneme sınavlarını görebiliyorsunuz. Bakın on iki tane test varmış burada reading için. Tam olarak kendinizi bilgisayar modülünde deneyebileceğiniz çok güzel bir web sitesi. Şimdi beraber bir çözmeye başlayalım. Bu arada sorular orijinaline yakın, hatta zorluk seviyesi belki orijinalinden bir tık bile daha zor olabilir. Bu sınavı biraz daha normaline göre zor bulanlar olabiliyor. Şimdi başlat dediğimiz zaman karşımıza evet sınavımız çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Reading Passage bir. Burada birinci okuma parçamız karşımızda. Şimdi bugün ben Speaking kısmını göstereceğim için soru çözümüne henüz girmiyorum. Fakat siz kendiniz bu videoyu izledikten sonra yapmaya başlayabilirsiniz bu testleri. Web sitesinin linkini aşağıya bırakırım. Cevapları böyle seçiyorsunuz. Şu an atıyorum ben. Ve buralara boşluk doldurma, işte cevapları yazıyorsunuz. Yine atıyorum şöyle boşluk. Random yazalım. Sonrasında bitirdikten sonra aşağıda burada da list of people diyor. Buradan mesela seçiyorsunuz. A, B, C, D, E. Mesela the educational system makes students aware of how their memory works. Bunu kim demiştir? Bunu bulmak için buradan bir keyword bulup parçaya gidip bunun kimin söylediğini bulabilirsiniz. Mesela educational system, hmm, memory. Burada keyword'üm ya memory olabilir ya da educational system olabilir. Bu ikisini ararım ben parçaya gidip bu sorunun cevabını bulmak için. Size birkaç video öncesinde I E L T S, I E L T S'e giriş videosunda anlattığım gibi reading tekniklerinde göz gezdirme tekniği, çok hızlı bir şekilde gözlerinizi parçanın üzerinde gezdirerek bu kelimeleri arıyorsunuz arkadaşlar. Ve birkaç kere çıkabilir bu kelime karşınıza parçada.
O zaman okumanız gerekiyor. Mesela üç kere çıktı memory kelimesi. üç şurada gördüm mesela ben bir memory. Eminim burada üç dört kere kullanılmıştır bu kelime. O cümleleri okuyorum. Mesela şurada da memory var. Demek ki kelimemiz memory değil bu arada. Bu kadar çok memory geçiyorsa cevabı memory'den bulamayabiliriz. Educational system'dan bulabiliriz. Bu yüzden e, göz gezdirerek hızlı okuma tekniklerini öğrenmemiz gerekiyor. Neyse, bunun cevabını şu an atalım. Hani okumuşuz gibi, bulduk gibi varsayalım. Ben size nasıl kullanıldığını göstereceğim o yüzden. Evet, on üç soru. Sonra ilerleye basıyoruz. Şimdi burada ikinci reading passage çıktı. Climate change, new diseases. Gidiyoruz aşağı. İşte burada da soruları ben şu an boş bırakacağım. Yani boş bırakarak geçemiyormuşuz. True, false, not given verilmiş. Bir de boşluk doldurma. Yine izin vermiyor geçmeme. Her neyse. Evet, bir sonraki de aynı bunun gibi bir reading passage. Buradan kendi kendinize çalışıp skorunuzu görebilirsiniz. Dediğim gibi bu normal sınava göre biraz daha zor bir İngilizce gerektiriyor arkadaşlar. Yani e, I E L T S'in kendi orijinal sınavına göre sizi bir tık bile zorlayabilir. Ama bu güzel bir şey. Bu güzel bir şey. Çünkü zor hazırlanırsanız, zora hazırlanırsanız I E L T S size daha kolay gelecektir. O yüzden sıkıntı yok. Speaking'e gelelim. Evet, bugün ben size speaking sınavından bahsetmek istiyorum. Speaking dediğim gibi on bir maksimum, bakın maksimum taş çatlasın on beş dakika sürer. Ve on beş dakika normalde o kadar uzun sürmüyor ama olabilir. Yani sınavı veren kişiye göre değişir. Bu sınavda genelde öncelikle kendinize dair, kişiye dair sorularla başlıyor. İşte nerelisin, ne işi yapıyorsun, kaç yaşındasın, şehrinden bahseder misin gibi sorular olabiliyor. Şimdi birinci kısımda böyle kişisel sorulardan bahsediyor. İkinci kısımda beraber bakarak gidelim ya da. Bakın burada zaten time limit vermiş. on üç, ben en fazlasını seçeyim. on üç dakika. üç kısımdan oluşuyor speaking. Şimdi bu soruları beraber çözelim. Hmm, hı, izin verdik. Deneyelim. Merhaba. Evet, sesim gidiyor. Start exam. In this part, the examiner will ask you some questions about yourself. Burada kendinize dair gerçek cevaplar vermek zorunda değilsiniz. Hatta sahte cevaplar verirseniz, yani tamamen yalan da söylemeyin ama daha kolay olabilir işiniz. Çünkü gerçek cevaplar verdiğiniz zaman reasoning, yani se-, e, sebeplendirme, hani cevaplarınızın sebebini ilerleyen sorularda cevaplarınızın sebebini bağlamakta zorlanabilirsiniz. Hani kişisel bilgileri paylaşmamak adına mesela nereli olduğunuzdan bahsedebilirsiniz tabii ki ya da yaşınızın kaç olduğunu doğru söyleyebilirsiniz. Ama diğer det başka sorularda az sonra göreceksiniz. Gerçek cevaplar vermenize gerek yok. Hayal ürünü cevaplar verebilirsiniz. Okey, burada tabii ki gerçek cevap vereceğiz. What's your full name?
Uh, my name is İpek Taleb. Um, I'm from Istanbul. Currently I'm not a student, but I finished my master's degree recently. Okay, şimdi burada dediğim gibi diğer kısma biraz daha, şu an ben cevap veriyorum sayılıyor bu arada. Bütün söylediklerimi algılıyor. Fakat burada biraz daha dediğim gibi filozofik sorulara doğru böyle um, abstract sorular, yani cevapları belli olmayan açık uçlu sorulara doğru yöneliyoruz. Burada sorduğu şey, uzaya seyahat etmek ister miydin? Mesela bu soru alakasız bir şey. Burada gerçek bir cevap vermenize gerek yok. Evet isterdim, hayır istemezdim gibi değil de o an aklınıza ne geliyorsa onu söyleyin. Sonrasında da doğaçlama gidebilirsiniz. Sizin için daha kolay olur. Böyle bir fırsat elde etsen ne yapardın? Çok mutlu olurdum. Özellikle Elon Musk'la yapıyorsam bunu gerçekten havalara uçardım. Have you ever learned about stars and outer space? Hiç e, yıldızlar ve uzayla ilgili e, kendini eğittin mi? Bir bilgi sahibi misin bu konuda? Soruları görüyorsunuz. Kişiselden nasıl daha uzaklaştığını, yani artık sizinle ilgili sorulardan çok daha böyle genel sorulara yöneliyor. Is it important to study stars? Mesela çok daha artık abstract bir konuya gittik. Yıldızları çalışmak senin için önemli mi? Ne anlam ifade ediyor? Bir anlamı var mı? What's your favorite star? Bakın zorlaşıyor gittikçe sorular. Evet, dediğim gibi en kolaydan isminizden başlayıp son kısma doğru zorlaşan sorular. En sevdiğin yıldızın ismi nedir? Demek ki bunları da çalışmamız gerekiyor sınava girmeden önce arkadaşlar. Yani uzayla ilgili ve yıldızlarla ilgili de çıkabilir yani. Do you like wearing jewelry? What type of jewelry do you like? Ne tür takılar takmayı seversin? Daha önce hiç kimseye bir takı hediye ettin mi? Bu takıları nereden alırsın? Ee, hiç kendin için pahalı bir takı satın aldın mı? Okey, bitti. Şimdi ikinci kısma geçebilirsiniz diyor. Devam edelim. Next part. Bu birinci kısımda. Bu kısımda bir konu verilecek size arkadaşlar. Şimdi ikinci kısma geldik. Üç kısım dediğim gibi speaking. Birincisi introduction, ikincisi topic speaking. Yani bir konu veriyorlar. Buradan konuşmanızı istiyorlar. Şimdi burada bir e, konu verilecek bize ve bir iki dakika bu konu hakkında konuşmamızı isteyecek. Ve burada bize başka bir soru sormayacak. Sadece konuyu veriyor. Sonra diyor ki sana bir dakikan var diyor. Önünde kağıt oluyor. İşte bu kağıda düşüncelerini yaz konuyla ilgili. Upuzun cümleler yazmıyorsun. Bir kelime, iki kelime yazıyorsun hatırlamak için, cümleni uzun tutabilmek için. Hiç kesmeden, bölmeden bir iki dakika bu konu hakkında konuşmanı istiyor. Ve seni bölmüyor asla. Hani araya girip bir soru sormuyor. Sen monolog, kendi kendine bu soruya uzun bir şekilde iki dakika kadar cevap veriyorsun hiç durmadan. Başlamadan önce bir dakikan var düşünmek için. Ne diyeceğini düşünüyorsun burada ve birkaç not alabilirsin istersen.
Evet, bakalım. Describe a person you like to work or study with. You should say who this person is, how long have you known this person, how you met, why you want to work or study with this person. This is a very good question, by the way. Um, let me think about it. Okay, so if I was going to speak about this topic for two to three minutes, I would answer this as my favorite person to study with, let's say Eda. And I would like to work with her because I think she has a very high standard of work ethics and she's very good at learning new topics and she's always moving out of her comfort zone. She's always learning about um, physics, biology, and psychology. And she's very good at self-educating and yes, my time is running out. She's very good at self-educating and improving herself. And she's also a very disciplined person. I think she was going to the gym last year like three times a day. That shows how high her discipline levels are. And I think she would be a great fit to work with because things I would look for in a person who I want to study or work with, first is discipline. The second is self-education. And third is, do we get along? And these three things are the main uh, characteristics of a person I would look into when I'm searching for a partner to study. This is how I would answer this question. So I still have some time, but it's okay. Let's move on to the next part. But you can keep your answers longer. Siz cevaplarınızı daha uzun tutabilirsiniz. Ben şu an video olduğu için kısa kestim. Şimdi son kısma geçiyoruz arkadaşlar. Bu kısımda az önce sorulan soruya dair daha detaylı sorular sorulacak. Yine aynı konudan gideceğiz ama daha detaya gireceğiz artık. Burası en zor kısmı zaten. What are the characteristics that good coworkers need? İşte bu az önce benim açıkladığım şeyler, işte çalışkanlık, disiplin ve iyi geçiniyor olabilmem. Bir de kendini eğitebilmesi bir insanın. Bu da self-education. This is very important for me as well. And what benefits if you are surrounded by good coworkers? Etrafınızda iyi, ahlaklı çalışanlar olduğunda bu size nasıl fayda sağlar? What would happen if the coworkers aren't good? Eğer etrafınızdaki çalışanlar iyi değilse, iş arkadaşlarınız, bu sizi nasıl etkilerdi? Burada müdürlerle çalışanlar arasında iyi bir iletişim olması neden önemlidir? Nasıl faydası olabilir? Şirketin çalışanlarına spor hakları sağlaması sence önemli midir? Are knowledgeable people popular at work? Çalışkan, bilgili insanlar iş yerinde popüler midir sence? Evet, burada bitiriyoruz artık cevaplarımızı. Submit test diyorum. Burada Review my recordings'e basarak verdiğim cevapların çıktısını alabilirim. Mesela burada şu an ben basmayacağım. Yankı falan yapabilir. Ama sesinizi kaydediyor. Bu ses kaydını alıp ya da bu web sitesini öğretmeninize gösterip dinleterek nasıl yaptığınızı ya da İngilizcesi iyi olan birine bunu dinleterek nasıl cevap verdiğinizi, iyi mi kötü mü olduğunu öğrenebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu bir böyle disiplin katıyor insana. Yani hem sesini kaydediyor olması hem soruların böyle tam I E L T S formatına çok uygun olması çalışmanız için çok güzel bir web sitesi. Sorulara dair de bir fikir sahibi olmuş oldunuz. I E L T S genel İngilizce ve akademik İngilizce'de speaking kısmında aynı sorular çıkıyor. Aynı e, formatta yapılıyor biliyorsunuz ki. O yüzden hem genel İngilizceye girenler hem de akademik İngilizceye girenler bu soruları cevaplıyor. Yani tabii ki bu sorular değil direkt olarak ama buna çok benzer sorular. Evet, birinci kısım bir özetini geçersek. Birinci kısım Introduction and Interview dedik. Bir kendini tanıtma, kendinden bahsetme, nereli olduğundan bahsetme. İkincisi bir konu veriliyor. Şey gibi düşünün, böyle bir fanusun içinden kağıt çekip bir konu çıkıyor. İşte kitaplar, ne bileyim ya da arkadaşlık, spor gibi konularda o konuya dair sana birkaç ipucu vererek birden üç dakikaya kadar konuşmanı istiyor. iki üç dakika arası konuşmanı istiyor. Ve sonrasında o çektiğin yine başlığa dair, o seçilen konuya dair daha detaylı sorularla devam ediyor ve toplamda on bir on üç dakika arasında sürüyor dediğim gibi arkadaşlar. Onun dışında bu siteyi yine şuradan Writing, Speaking ve Reading, Listening için de kullanabilirsiniz. Yani bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Benim için anlamı çok büyük. Evet, izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Hoşça kalın.